Kanalıma hoş geldiniz. Olumlama cümleleri nasıl kullanılmalıdır? Olumlama cümleleri kendinize belirlediğiniz hedeflere ulaşmanıza yardımcı olmak için kullanılır. Örneğin daha fazla kendinize güvenmek istiyorsanız kendime güveniyorum ve başarılı olacağım gibi bir olumlama cümlesi kullanabilirsiniz. Olumlama cümlelerini her gün düzenli olarak kullanmak daha faydalı olur. Sabahları uyandığınızda, egzersiz yaparken, işe giderken veya yatmadan önce kullanabilirsiniz. Olumlama cümlelerini olumlu ve net bir şekilde ifade etmelisiniz. Kendinizi pozitif, başarılı, bolluk bereket içinde ya da daha sağlıklı hissetmenizi sağlayacak cümleler seçin ve bunları olumlu bir dille ifade edin. Düzenli olarak tekrarlandığında daha etkili olur. Her gün en az birkaç kez olumlama cümlelerini tekrarlamak faydalıdır. Tekrarlarken hayal gücünüzü kullanarak kendinizi hedefinize ulaşmış bir şekilde hayal edebilirsiniz. Bu motivasyonunuzu artırır ve kendinize olan inancınızı güçlendirir. Özetleyecek olursam kendinize ulaşmak istediğiniz hedefler belirleyin. Olumlu ve net bir şekilde bunları ifade edin. Bu ifadeleri günlük yaşantınıza ekleyin. Düzenli olarak tekrarlayın. İmajinasyon tekniklerini kullanın ve kendinize güvenin. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Sonuç olarak olumlama cümleleri kendinize olan inancınızı güçlendirmek ve hedeflerinize ulaşmak ve olumlu bir yaşam tarzı benimsemek için kullanabileceğiniz etkili bir araçtır. Düzenli olarak kullanarak kendinize ve hayatınıza olan bakış açınızı pozitif bir şekilde değiştirebilirsiniz. Sonraki videolarımda hayatınızın yönünü değiştirecek, zenginliği çağıracak, sağlığınızı olumlu yönde etkileyecek ve birçok konuyla ilgili olumlamalar paylaşıyor olacağım.